Arkadaşlar merhaba. 14 Mayıs Cumartesi günü Ankara'da 10 koşulu bir program var. İkisi kum pistte ve 8'i çim pistte olmak üzere. Koşular öğlen 1.30'da başlayıp akşam 6'da sona eriyor. Birinci koşu 1000 metre çim pistte 3 yaşlı Arap taylarının maiden koşusu, 12 tay yarışa kayıtlı. 1 numaralı Ateş Saçan, 3 numaralı Eymen'in ve 6 numaralı Korkutan Ekürü, 2 numaralı Düldül ve 5 numaralı Kader Sultan da ekürü olarak yarışa katılıyor. Hepinize bol şanslar diliyorum. Burada bank olarak önereceğim safkan Ahmet Çelik idaresindeki 2 numaralı Düldül olacak ki bir kere koştu, dördüncülük yaptı. Bu pistte 900 metreyi 59.29 ile bitirdi ki o günkü yarışında son metrelerde önüne safkan çıkınca Ahmet Çelik atı bir anda manevra yaptırdı. Safkan devrilme tehlikesi geçirdi, hatta yine de dördüncülük yaptı. Bugün bir şanssızlık yaşamaz ise rakiplerini geçmesi, yarışını da kazanmasını bekliyorum. Banko diyorum 2 numaralı Düldül için. İkinci koşu 4 ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının 2100 metre kum pistte koşacakları handikap 17 koşu. 9 safkan yarışa kayıtlı. Burada çok önde tuttuğum bir safkan yok. Hepsini eşit şanslı olarak görüyorum. Sıralamam şöyle olacak. 8 numaralı Allöş öncelikli safkanım. 1 numaralı Alessandra biraz istikrarsız olsa da yine bu rakiplerin yanında şanslı olabilecek bir safkan. 3 numaralı Şanlıtay, 2 numaralı April One ve 4 numaralı The Red Sonya benim önceliğim olacak ama mümkün olduğunca burada fazla at yazacağımı da söylemeliyim. Üçüncü koşu 4 ve yukarı yaşlı Arap kısraklarının 1400 metre çim pistte koşacakları şartlı 3 koşu. 8 kısrak yarışa kayıtlı. 2 kısrağın arasında geçmesini bekliyorum bu yarışın. Öncelikle 1 numaralı Gökçe Bayır, aprantisi Kadir Demirel ile ki çok şanslı, fazla tuttuğum bir safkan. Üst üste kazanmadan 4 kere koşmadı hiç. Bir yarış arayla ya da 2 yarış, en fazla 3 yarış arayla kazanan bir safkan. Bugün de 4. yarışına çıkıyor. Geçmiş 3 yarışında kazanamadı. Ki Kadir Demirel'le de baktığımızda uyumu şahane. 4 kere bindi bu safkana ve 4'ünü de kazandı. Dolayısıyla bugün de kazanmaya çok yakın. Bir rakip önereceğim. 3 numaralı Ceyda Hatun. Ayhan Kurşun'la Ankara'da 1400 metre mesafeyi 1.31.83'te dördüncülük yaptı. O yarışı çok tatminkardı. Bugün için bir numaranın sert rakibi olabilir.
Ayırmadan 1 ve 3 diyorum 3. koşuda. Ankara'da 4. koşu yine 3 yaşlı Arap taylarının maiden koşusu 1000 metre çim pistte ilk yarışlarını kazanmak için mücadele verecekler. 9 numaralı Hitit Güzeli ile 10 numaralı Kanatlı Hatun ekürü olarak yarışa katılıyor. 2 numaralı Berkun ve 9 numaralı Hitit Güzeli ilk kez koşacak. Ayaklarının düz basmasını temenni ediyorum. Burada 3 safkanı ayırmadan yazın derim. Ki birçok safkan burada 900 metre çim pistte koştu. Derece olarak 1 numaralı Alzeybek 5. kaldığı yarışta 59.39 yapmıştı. 3 numaralı Cambazoğlu yine 900 metreyi 59.74 ile ikincilik yapmıştı. 4 numara 59.06 ile ikincilik yaptı. 12 numaralı Sonat'ın Kızı ki burada en iyi dereceyi yapmış Tay 900'ü 58.23 ile ikincilik yapmıştı. Buradaki rakibi 7 numaralı Şahin Mahmut'un da önünde. O da 59.06'larda koşmuştu 7 numara. Yani 900 metreye baktığımızda en iyi derece 12 numaralı Sonat'ın Kızı'nda. Ben 3 safkan dediğim gibi ayırmadan yazın diyeceğim. İlk olarak kötü bir derece olsa da rakiplerinden en azından 3 numaralı Cambazoğlu Gökhan Kocakaya ile benim buradaki favorim olacak. Ki Şimşek Efe'nin ekürüsü 3 numaralı Cambazoğlu daha iyi bir derecede çıkarabilir. Sonlarda çok iyi ataklarla gelmişti. İkincilik yaptı. Ki buradaki birçok safkan muhtemelen önümüzdeki büyük yarışlarda söz sahibi olabilecek safkanlar, potansiyeli yüksek taylar var burada bana göre. Önceliğim dediğim gibi 3 numara, sonra 12 numaralı Sonat'ın Kızı ve ilk yarışında hiç sıkılmadan koşturulan 1 numaralı Alzeybek Akın Sözen'le yine çok şanslı bir safkan. Dediğim gibi ayırmadan 3, 12 ve 1 diyorum 4. koşu için. Ankara'da 5. koşu 15.30'da start alacak ve ikinci altılı ganyanında ilk ayağı olacak. 4 yaşlı Arap atları 2200 metre çim pistte koşacaklar. Handikap 14 koşu. Henüz bu mesafede koşmuş bir safkan yok burada. Tabi 1900 metrelerde koşan çok safkan var. Epeyce de denk bir mücadele burası. Benim önceliğim uzun aradan sonra koşu görüp dördüncülük yapan ki burada 1 numaralı Sarnıç Bey'i kazanırken 4 numaralı Yavuz Kral 4. 5 numara 2. ve 6 numarada 5. olmuştu o yarışta. Dediğim gibi 4 numara uzun aradan sonra koştu. Nefes önünden de biraz etkilenmiş olmalı. Tüm Özbey temsilcisi Nizamettin Demir'le benim bugün önceliğim.
Rakip olarak önereceğim safkan 1 numaralı Sarnıç Bey olacak. Son yarışını yine bugünkü aprantisi Muhammed Özdemir'le 1900 metrede kazandı. 2.09.94 ile. Bugün de kazanabilir. Sonra 6 numaralı Ateş Muhafızı o yarışta 5.lik yapmıştı ama yarışını ben çok beğendim. Sonlarda iyi geldi, yetiştiremedi. Biraz daha önlerde takip edecek olursa bugün fotoyu önde geçebilir. Önceliğim bu 3 safkan ama burası epeyce zor. 2 numaralı Yener Bey, Sayın Tayral Tutumlu'nun safkanı uzun mesafede de iyi koşacaktır bu mesafede. Bugün takılarında da değişiklik yaptı. 5 numaralı Temelkan zaten ikinci olmuştu. Bilmiyorum, Atmaca'da sık sık önerdiğim bir safkan, beğendiğim bir safkan ama henüz görüntüsünü, eşkalini yarışlara yansıtmadı. Yani eksik koştuğunu düşünüyorum. Her an bir sürpriz yapabilir. 8 numaralı Kral Arda gibi. Ama önceliğim 4, 1 ve 6 arkadaşlar. Ankara'da 1. Altılı Ganyan'ın son ayağı saat 16'da start alıyor. A2 dişilere ait 3 yaşlı İngiliz kısraklarının 1600 metre çim pistteki koşusu, kupalı koşu, Avrupa Birliği Başkanlığı Avrupa Günü koşusu olarak düzenleniyor. Ki bu yıl üçüncüsü düzenleniyor. Daha önce ikisini de Gökhan Kocakaya'nın bindiği safkanlar kazanmıştı. Mala Moja ve Pür Dikkat ile kazanmıştı Gökhan Kocakaya. Bu yarışta biraz ilginç olacağı benziyor. Handikap olarak baktığımızda yüksek handikaplı safkanlar var. Giyotin, Mucize Kız ama düşük handikaplı formda safkanlar var. Dediğim gibi ilginç bir yarış bizi bekliyor. Ben burada 5 safkan önereceğim. İlki 9 numaralı Mucize Kız, Halis Karataş ile benim favorim ki sürekli startta kalıyor. En son koşusunda da 3 boy startta kalmasına rağmen 1900'ü yine 1.55'in içinde koşmuştu. Tercihli starttan en dış kulvardan yarışa başlayacak. Rakip olarak önereceğim safkan da 4 numaralı Giyotin. İlk kez çim piste çıkacak, 92 handikap. Ahmet Çelik'le yarışa katılıyor ve 1600 metre. Bilemiyorum kumda koşacak, koştuğu gibi acaba çimde de koşacak mı diye merak ediyoruz. Biraz eksik koşacağını düşünüyorum. Mesafede sanki biraz aleyhine. İkinci olarak şanslı gördüğüm safkan. Sonra 1 numaralı Ballı Kaymaklı ki son koşusunda buradaki 13 numaralı Snowbird'ün biraz gerisinde dördüncülükte kalmıştı. Bugün için üçüncü tercihimde öneriyorum 1 numaralı Ballı Kaymaklı'yı.
Sonra dediğim gibi 13 numaralı Snowbird ilk kez koştuğu çim pistte çok iyi bir koşu çıkardı ki o gün biraz fazla dolaştı dışarılarda. Yine de üçüncülük yaptı. Saadettin Boryaz da bugün için daha iyi koşmasını bekliyorum. Yarışın bana göre kazanabilir safkanlarından biri. Son olarak da sürprizler önereceğim. Mert Ali Solmaz idaresindeki 3 numaralı Forlon bu yıl bir yarış gördü. Çim pisti daha seven bir safkan. Burada sürpriz yapabilir. Buradaki sıralamam 9, 4, 1, 13 ve 3 olacak arkadaşlar. Birinci altılı ganyanla ilgili değerlendirmelerimi bitirdim. Bahtınız açık olsun. Görüşmek üzere.